Ataş şarkıları aşkınla coşkunla sen çok yaşa yükseliyor bayrağın arşa yüz yıl önce doğdu şanlı efsane yüz yaşında mutlu ol Fenerbahçe siyahla beyaz ortak olmuş kartalın aşkı böyle doğmuş hadi hisset bu hislerimi hadi hisset Sokaklarında dinmeye yağmurunda kendimizi bulduk rengini tutulduk aşık olduk bir sana Trabzon sen gözümün nuru Adammış hayatların umudu şanlı Galatasaray